İyi geceler kankalar. Bugün günlerden 30 Aralık 2022 Cuma, saatlerimiz şu an 22:30. Günlük bütün burç yorumları. Akrep Burcu gözlemleriniz ve birikimlerinizi hayata geçiriyorsunuz. Bunun için gereken cesareti ve maddi kaynağı bulmak adına şanslı bir gündesiniz. Önceliklerinizi belirlemek sizi daha kalıcı sonuçlara daha hızlı ve sistemli bir şekilde götürebilir. Akrep Burcu iş arkadaşlarınızla aranızdaki ilişkiyi ve işbirliğinizi düşünebilirsiniz. Hoşunuza gitmeyen, size fayda getirmeyen konularla ilgilenmek yerine iş ortamınızla ilgilenmek veriminizi arttırabilir. Başarmak için çalışmaktan geri durmuyorsunuz. Aslan Burcu çalışma ortamınızdaki sorunları çözmek ve daha verimli bir plan kurmak için iyi bir gün olabilir. Otorite figürleriyle yapacağınız konuşmalar gidişatınızı belirleyecektir. Sorumluluklara açık olmak ve günlük yaşantınızı düzenli hale getirmek sizi mental ve fiziksel olarak rahatlatabilir. Aslan Burcu bugün hayal etmenin değil, hayallerin için çalışmanın günü olabilir. Daha fazla beklemek istemediğiniz konularda sosyal ve ticari girişimler yapabilirsiniz. Duygusal olarak motivasyonunuzun yüksek olması ilişkilerde şansınızı arttırabilir. Akrep Burcu günlük yorumu sevgili Akrep Burçları. Bugün gerginlik ve karışıklık havası etkili olacak. Olaylara karşı empati yeteneğinizi kullanarak daha kararlı bir şekilde yaklaşın. Duyulmayı bekleyen bazı düşüncelerinizin olduğunun bilincindesiniz. Ne kadar inatçı olursanız düşüncelerinizin özgürce akabileceği bir kanal bulabileceğini fark edeceksiniz. Derin bir nefes alın ve sadece kendinize odaklanın. Aslan Burcu günlük yorumu sevgili Aslan Burçları. Bugün durumlara karşı net bir tavır göstermek isteyebilirsiniz. Ancak karşılaştığınız meseleler aslında olmasını istediğiniz kadar net görünmeyebilir. Olayları akışına bırakmayı denemelisiniz. Bazı noktaların gri olarak kalmasının sizin için bir zararı yok. Unutmayın, hayat sadece siyah ve beyazdan oluşmuyor. Diğer insanlarla ve onların duygularıyla ilgilenin. Aniden bir duvarın yükselebileceğini ve sizinle hedefleriniz arasına sert bir engel koyabileceğini Göreceksiniz. Aklınız kadar kalbinizi de düşünün. Balık burcu ekonomik açıdan kendinizi güçlü hissedeceğiniz bir gündesiniz. Bu gücünüzü sevdiklerinizle paylaşmak isteyebilirsiniz. Borçlanma, alacak verecek gibi konular gündeme geldiğinde sonunu düşünmeden hareket etmemenizde fayda var. Balık burcu edindiğiniz tecrübeleri hayata geçirmek için bugün bir başlangıç yapabilirsiniz. Sosyal ve eğitsel anlamda sizi destekleyecek insanlarla bir araya gelebilirsiniz. Hayatın gerçek hedeflerine odaklanıyorsunuz. Başak Burcu eşinizle beraber ya da onun desteğiyle yapacağınız işler üzerine kafa yorabilirsiniz. Bir yerden başlamak gerektiğini düşünmek sizi kalıpların dışına çıkarabilir. Ek gelir getirecek birçok fikir uygulama aşamasına gelebilir. Başak Burcu uzun vadeli ve gerçekçi hedeflerle ilgilenmek isteyebilirsiniz. Kendinize bu yönde bir yatırım planı oluşturabilir. Artık aklınızdaki her şeyi bir işe ve kazanca dönüştürebilirsiniz. Kendinizi ortaya koymaktan çekinmeyin. Boğa burcu kendinizi geliştirmeniz gereken konularda sıralama yapabilir ve uygulamaya geçebilirsiniz. Yurt dışı gündeminiz için hazırlıklara başlayabilir. Görüşmelerinizi resmi boyuta taşıyabilirsiniz. Eğitim fırsatlarını değerlendirmek imkanlarınızı daha iyi şekilde kullanmanızı sağlayacaktır. Boğa burcu içinizdeki potansiyeli inkar etmemelisiniz. İşinize ve bulunduğunuz çevreye değer katmak için bunu öncelikle kendinizde uygulamalısınız. Kendinizle karşı karşıya gelmek yerine en büyük desteği yine sizin vermeniz daha faydalı olabilir. Balık burcu günlük yorumu sevgili balık burçları. Bugün yoğun duygularınız hakim olabilir. Hiçbir şeyi yarım bırakmadığınızda emin olun. Zaman ya hep ya hiç zamanı. Sorunun özüne inme gücüne sahipsiniz ve bunu sonuna kadar kullanın. Tereddüt etmeden bildiğiniz doğrultuda hareket etmeye özen gösterin. Kendinize karşı dürüstseniz, yolunuza çıkan engellerin üstesinden gelmekte hiç zorlanmazsınız. Başak Burcu günlük yorumu sevgili Başak Burçları. Bugün mantığınızdan çok duygularınızla hareket edeceğiniz bir gün olacak. Başkalarının fikirlerine kulak verseniz bile kendi bildiğinizi okuyacaksınız.
Dalgalı sularda gezinmek konusunda hiçbir korkunuz yok. Sadece hayallerinize ulaşmak için cesaretli adımlar atmanız gerekiyor. Kendinize güvenin ve sorumluluk almaktan korkmayın. Boğa burcu günlük yorumu. Sevgili Boğa burçları, bugün kendinize her zamankinden daha fazla güvenmeniz gereken bir gün olacak. Sevdiklerinizle zaman geçirmek için elinize geçen fırsatları mutlaka değerlendirin. Uzun zamandır içinizde tuttuğunuz durumların açığa çıkma zamanı geldi. Başkalarının onaylamamasının ilerlemenizi engellemesine izin vermeyin. Kova burcu samimi olduğunuz kişilerle bir araya gelebilirsiniz. Enerjinizin ve fikirlerinizin aynı yönde buluşması sizi iş görüşmeleri ve değerlendirmeler konusunda şanslı kılabilir. Araç kullanırken, yazılı işleri tamamlarken ani çıkışlardan ya da hızlı tepkilerden kaçınmalısınız. Kova burcu kendi halinizde kalmak istediğiniz bir gün olabilir. Planlarınızı ve düşüncelerinizi kendinize saklamak iyi bir fikir gibi gelebilir. Bugünü bir karamsarlık yerine yeni hayatınızın ve yeni hislerinizin ilk günü olarak değerlendirmelisiniz. Koç burcu işinizle ilgili önemli konuları gündeme getirebilir. İzleyeceğiniz yol konusunda görüşmeler yapabilirsiniz. Sorumluluk ve gelir değişikliği ile ilgili beklentilerinizden haber gelebilir. Üzerinde çalıştığınız işler, kendinizi var etme çabanız sonuç vermeye başlıyor. Koç burcu çevrenizin etkisinde kalabilirsiniz. Hislerinize, anlık yaşadıklarınıza kapılarak hamle yapmak yerine daha düşünceli olmanızda fayda var. Kararlı ve net bir tutum sergilemek bu konuda yanlış anlaşılmaları önleyebilir. Kova burcu günlük yorumu. Sevgili Kova burçları, bugün olayların adeta Arap saçına döndüğü bir gün olacak. Herhangi bir sorunu çözmek beklediğinizden kolay olmayabilir. Planladığınız gibi hareket edemeyebilirsiniz. Bu durum canınızı sıksa da işler istediğiniz gibi gitmiyorsa bazı konuları zorlamamak gerektiğini unutmayın. Durumu zorlamaya çalışmak sadece işleri ağırlaştıracak ve daha da kötüleştirecektir. VNBSP. Huzuru korumak için bazı tavizler vermeniz gerekebilir. Koç burcu günlük yorumu. Sevgili Koç burçları, bugün kendinizi her zamankinden daha yorgun hissettiğiniz bir şekilde yeni güne uyanacaksınız. Bugün içsel dünyanızda yaşanan gelişmeleri değerlendirme fırsatı bulacaksınız. Elde ettiğiniz sonuçlar sizi mutlu etmese dahi kendinizle ilgili yeni şeyler keşfettiğiniz için Şanslı olduğunuzu bilmelisiniz. Başkaları için bir şeyler düzeltmeye çalışmadan önce kendinize ve ihtiyaçlarınıza dikkat ettiğinizden emin olun. Oğlak sizden kaynaklı olmayan konularda saf tutmak zorunda hissetmeyin. Bu şekilde yapar ve politik bir tutum sergilerseniz problemleriniz etrafınızdan hızlıca dağılacaktır. Oğlak Burcu Aile Meclisi'nde masaya yatırılan konularla ilgilenmeniz gerekebilir. Sorumluluk almak, yönlendirmek gibi durumlar gündeme geldiğinde üzerinize düşeni yapmalısınız. Bu hem zamandan kazanmanızı hem de ilişkilerinizin iyileşmesini sağlayabilir. Oğlak Burcu günlük yorumu. Sevgili Oğlak Burçları, hayatın tek yönlü bir yol olmadığını unutmayın. Sadece kendiniz yoksunuz. Başkalarının size davranılmasını istediğiniz gibi davranmasını bekliyorsanız empati yeteneğinizi daha iyi bir şekilde kullanmanız gerekiyor. Bugünün gündem maddesini ikili ilişkileriniz oluşturacak. Özellikle aşk hayatınıza dair attığınız adımlara dikkat etmeniz gereken bir döneme giriş yapıyorsunuz. Terazi burcu inandığınız, gerçekten istediğiniz her şey için heyecanlı ve girişken olabilirsiniz. Bu sizin için ve çevreniz için kolay olmayabilir. Ancak getireceğiniz çözümler, ortaya atacağınız ilham veren fikirler muhataplarınızın da içinin rahatlamasını sağlayacaktır. Terazi burcu evinizle ilgili konularda sorumluluk almanız gerekebilir. Üzerinize düşeni yapmak isterken bunu imkanlarınız doğrultusunda yapmaya çalışmalısınız. Taşınma ve yer değişikliği gibi işlemlerinizi başlatabilirsiniz. Terazi burcu günlük yorumu. Sevgili Terazi burçları, bugün kararlı bir eyleme ihtiyacınız var. Bugünün gündem maddesini güçlü iradeler ve güçlü görüşler oluşturacak. Her kafadan bir sesin çıktığını hissedeceksiniz ve bu durum sizi kaosa sürükleyecek. Kendi iç sesinize yönelerek durumları değerlendirmeye çalışın. En doğru kararı vereceğinizden emin olabilirsiniz. Yay burcu yakınlarınızın, partnerinizin sorunlarına çare arayabilirsiniz. Hızlı ve çözüm odaklı bakış açınız fikirlerinizi popüler hale getirebilir. Bunların sizi olumsuz etkilememesi için çözdüğünüz her problemi geride bırakın. Yay burcu size kazanç getiren unsurları geliştirmek isteyebilirsiniz. Maddi ve manevi tüm imkanlarınızın devamlılığını sağlamak adına bazı kararlar alabilirsiniz. İş değişikliği kararlarınızı desteklemek için görüştürme ve araştırmalar yapabilirsiniz.
Yengeç burcu iş ortamınızda hareketli ve gergin bir gün geçirebilirsiniz. Çalışmalarınıza odaklanmak, kendinize bir uğraş bulmak bu süreci daha yumuşak geçirmenizi sağlayabilir. Dikkatinizi, sabrınızı ve kelimelerinizi toplu tutmanızda fayda var. Yay burcu günlük yorumu sevgili Yay burçları. Bugün tüm cesaretinizi toplayıp söylenmesi gerekenleri söylediğinizde omuzlarınızdaki yükün hafiflediğini hissedeceksiniz. Akışa ayak uydurmak izlemesi kolay bir yol olabilir. Ancak sizi her zaman hayallerinizin gerçekleşmesine götüren bir yöntem olmadığını unutmayın. Bugün konumunuz hakkında biraz daha agresif olun ve kendinizi kaderinizin gerçek efendisi olarak dışa vurun. Yengeç burcu günlük yorumu sevgili Yengeç burçları. Bugün sorumluluktan kaçmadan elinizi taşın altında koyduğunuz bir gün olacak. Uzun vadede verdiğiniz bu kararın olumlu sonuçlarını göreceksiniz. Acele etmeyin ve hedeflerinizi gözden kaçırmayın. Riskler bugün çok yüksek ancak hayallerinize ulaşabilmek için mutlaka karşınıza çıkan fırsatları değerlendirin. Sözlerinizi nasıl kullandığınıza dikkat edin. Çünkü kelimeler bugün her zamankinden daha güçlü. İkizler Burcu parasal konularda kontrolü elinize almak isteyebilirsiniz. İşinizi şansa ya da beklentiye bırakmamak adına yeni arayışlar ve girişimler gündeme gelebilir. Mantığınızla hareket etmek riskleri lehinize çevirebilir. İkizler Burcu sosyal bir gün olabilir ve bu da duygularınızı daha çok yansıtmanızı sağlayabilir. Çevrenizin de sizin ilginize yanıt vermesi hem ilişkiler açısından hem de bir takım düşüncelerinizi uygulamak açısından şansınızı katlayabilir. Dilinizin ve tavırlarınızın karşı tarafta olumsuz bir etki bırakmamasına dikkat etmelisiniz. İkizler Burcu günlük yorumu sevgili İkizler Burçları. Bugünkü eylemlerinizin nedenlerinin ve sonuçlarının sadece sizlere ait olmadığını fark edeceksiniz. Sorumluluklarınızın artmaya başladığını görmek gözünüzü korkutmasın. Atmosfer oldukça yoğun. Bu yüzden dikkat çekmemek ve başkalarının istediğini yapmasına izin vermek isteyebilirsiniz. Kavga çıkarmaya çalışmayın. Beklenmedik bir muhalefet birdenbire ortaya çıkıp kontrolü ele alabilir. Sizden işleri her zamankinden daha tutkuyla yapmanızı isteyen güçlü bir güç iş başında. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.